Herkese merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Yeni bir online lobby videosuyla karşınızdayım. Abu Dhabi'deyiz. Yine grid tamamen dolu. Son artık yirmi üç saniye akabinde yarış başlayacak. Bu arada bundan önce de birkaç yarış yaptım. on ikinci olarak gösteriyorum. AlphaTauri'yi almak istedim bu yarış. Her online lobide böyle takım takım değiştiriyorum hem size araçları göstermek için. Evet, o zaman yarışa geçiyoruz. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi yarışa geçelim. Evet, çok güzel bir sıralama turu attık. Özellikle üçüncü sektörü mor attık ve ikinciliğe kadar yükseldik. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor. İkinci sırada başlayacağız. Grid tamamen dolu. yirmi kişi arasında sıralamada ikinci olabildik. Dediğim gibi güzel bir tur attık. O zaman yarış başlıyor. Hadi bakalım. Abu Dhabi'deyiz. Yas Marina'dayız. AlphaTauri pilotuyuz. Kırmızı ışıklar beşi de yandı. Ve söndü. Yarış başladı. Arkadaki drive-thru cezası aldı anladığım kadarıyla. Ondan dikkatim dağıldı ve startı iyi alamadık. Arada tost oldum. Neler oluyor? Burada neler oluyor? Orada fena şeyler oldu ve sanal güvenlik aracı girdi.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Resmen tost oldum. Gerçekten çok ilginçti.
Reduce your pace.
Ve o kadar tost olmama rağmen sanal güvenlik aracı girdi. Vehicle condition.
Mind that front wing, it's gonna need replacing if it takes too much damage. Okay, no issues with tyre wear for now.
Şu an girmene gerek yok diyor.
Keep taking care of it. Okay, V S C ending. We're going green.
Evet, görüyorsunuz sol kanat.
Maintain positive delta until the green flags.
Ön kanadın sol tarafı maalesef sarı. Yani hasar almışız. O tost olanında tost olduğum yerde hasar almamak elde değildi zaten. Ama o kadarlık hasar bizi etkilemez diye düşünüyorum. Şu an devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Bir güvenlik aracı gelebilir.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Güvenlik aracı geldiği zaman direkt kendimi pite atacağım.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Hem kanadımı değiştireceğim hem de medium lastikleri takacağım. Hadi bakalım. Öndekinin bu arada D T cezası var. Yani o pite girmek zorunda. Hem de pitte hiçbir şey yapamayacak. Drive-thru cezası olmuş oluyor. Orada arkadaki Mercedes pilotu bize hızlıca yetişiyor. Gerçekten iyimser bir atak yaptı orada. Biz de yer bıraktık ona. Yoksa çarpışacaktım. Çarpışmamak için yarışım ziyan olmasın diye derken sağ tarafı da kırdık.
There's a new strategy available on the M F D.
Ama yine girmeyi düşünmüyorum. Bir güvenlik aracını bekleyeceğim.
Confirmed.
Güvenlik aracını bekleyeceğim. Ve sanal güvenlik aracı.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately.
Normal güvenlik aracına dön. Hadi dön artık. Dönse hemen kendimi pite atacağım ama dönmüyor maalesef.
Bu şekilde pite atamam çünkü yani geçtik aslında, önceden atabilseydim yine avantajlı olurdum.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending. Wait for the greens.
Hadi bit artık. Viraja gelmeden bit. Evet, viraja gelmeden bitti.
Green flag.
Güzel oldu. Şu an bu kanat hasarıma rağmen öndekilere yine yetişiyorum galiba. Bu arada bir drive-thru cezası olan pilot daha var. Ama ısrarla girmemiş. O yüzden dikkat etmem lazım.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Güvenlik aracı var mı?
Just be careful.
Güvenlik aracı yok. Bir kişi daha yarışçı kaldı ama güvenlik aracı yok maalesef. Abu Dhabi'de çok kaotik bir yarış yarışıyoruz. Bakalım neler olacak daha fazla. Şu an beşinciyiz. Diğer kanadı burada kırmıştık. Şimdi bir şey olmadı.
Okay, we've been given a time penalty.
Oo, üç saniye ceza aldık.
It will go against our finishing time at the end of the race.
İki kere aynı yeri kestiğimiz için direkt üç saniye ceza verdi.
Get your head down and let's get it done.
Bu kötü oldu. Ama olsun, problem değil. Şu an üçüncülüğe yükseldik. Bakalım arzuladığımız, sahip olduğumuz po-, e, sıralama turunda ikinci olduğumuz sıramızı geri alabilecek miyiz? Şu an üç nokta yedi saniye var. Öndekiyle aramızda ve şu an en hızlı turu atan pilot kendisi. Ama McLaren'e yetişiriz gibime geliyor. Medium lastiğini takmış bu arada. O bayağı uzun bir periyot atacaktır. Ve güvenlik aracı.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Sanayi güvenlik ama fark etmez, artık girmem lazım.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Evet hemen. Evet, medium lastikler hazır. Bakalım turn'ini ne yapacağız? Ardından tekrardan yarışa devam edeceğiz. Evet, optimal yaptık. yedi nokta dört saniye ortalama değiştirecek. Çünkü ön kanatı değiştiriyor. Evet, sanal güvenlik aracında hemen kendimizi pite attık. Bakalım avantajlı olacak mıyız?
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Şu an yedinciyiz. Öndekini geçtik mi? Tam anlayamadım.
Okay, one stop To go, just one stop left in this strategy.
Bu arada bu Abu Dhabi'nin pit çıkışı maalesef çok sıkıntılı.
Okay, V S C ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
E, sanal güvenlik de, sanal güvenlik olayı da kalktı ve tam zamanda biz de pite döndük. Öndekilerle çok farkı açmadım diye düşünüyorum ve başladı Aston Martin pilotu ve onu geçiyoruz. Şimdi bakalım. Hala sarı bayraklar var bu arada. Ha, arkadaki McLaren'den dolayı herhalde ya da öndeki Red Bull'dan dolayı şu an Red Bull'a yetişmek istiyorum.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Öndeki Red Bull'un drive-thru cezası var. Drive-thru cezası var öndeki Red Bull'un.
Green flag.
Ben güzel zamanda pitten çıktım anladığım kadarıyla ama onlar çıkamadı. Muhtemelen öndeki yavaşlayamadı ve drive-thru cezasını yedi gibime geliyor. Evet, öndeki girecek ve onun önündekinde dokuz tane cezası var. Şu an altıncıyız ama iki sıra kazanmış gibi hissediyorum kendimi. Şu an yarış doğru şekilde spin atmadan devam edersek podyuma göz kırptık bence yine.
The car ahead's been given a drive-through penalty. Be aware and get after them.
Evet, öndekine de yetişiyoruz bu arada. Ya ama bir kere de bu ceza verilmez ya. altı saniye çıktı cezamız. Bizim için kötü haber. Ama pite girdi pilot ve biz beşinciyiz şu an. Biz yine önümüze bakalım. Cezalarla hiç uğraşmayalım. Daha da ceza yemeyelim tabii. Evet, artık aynasında görüyor bizi. iki nokta iki saniye kadar indi fark. Şu an biraz E R S biriktirmek istiyorum ve bir, bir pit yapan pilot daha var. Bakalım yükselebilecek miyiz? O bizden bayağı uzaktaydı. Zaten üç tane de cezası varmış. Ama yine de neden olmasın. Şu an bastırıyorum. Hata yaptı öndeki takım arkadaşımız. Ve onu kolaylıkla geçiyoruz burada. Bir hata daha yaparsam, bir uyarı daha alırsam maalesef ceza alacağım. Ona dikkat etmem lazım.
Okay, we're approaching the pit window.
Takım arkadaşım pite girdi.
You're gonna be on softs.
Bu arada üçüncülüğü aldık. Arkadakilerle de fark açık. Şimdi öndekilere yetişmem lazım. Bakalım yetişebilecek miyiz? on beş saniye fark var aramızda ama neden olmasın, zorlayalım. Evet, ilk defa bu virajı üçüncü viteste dön, daha doğrusu virajı döndükten sonra kalkışı ilk defa üçüncü viteste yaptım. Bir daha bunu denesem mi denemesem mi emin değilim. Spin atabilirim çünkü.
Evet, burada maalesef viraj kaçırdık. Bayağı terledim bu arada. Bakalım yetişebilecek miyiz? İkinci pilota en hızlı turun da sahibi kendisi. Maalesef bir ceza daha alıyoruz. Gerçekten o virajı bir türlü alamadım. Bir türlü alamadım o virajı.
We're gonna box this lap and push hard on the in-lap.
Yapacak bir şey yok. Devam.
At the moment, the car behind is lapping faster than us by around a second a lap. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push the safety car right now.
Öndeki yarış dışı kaldı.
Just be careful.
Mercedes pilotu yarış dışı kaldı. İnanılmaz bir hata. Çok büyük acemilik. Evet, burada duvara girmiş. Çok büyük acemilik. Ve ikinciliği alıyoruz. İkinciliği alıyoruz. Bu arada arkadaki de bize bayağı tehdit oluşturmaya başladı.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Ona da dikkat etmem lazım.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
beş nokta dört saniye kadar da indirdi. Pite çağırıyor beni. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir an tereddüt yaşadım. dört nokta sekiz saniye kadar da indi. Aynı saniye süre cezamız var. Çok dikkatli sürmem lazım. İkinciliği kaybetmemem lazım buradan. Hadi bakalım. Yeni bir macera bizi bekliyor. İkinciliği yakaladık. Orada bir üç saniye cezası daha almamam lazım.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Evet, bir pilota bir tur daha bindirdik. Arkadaki Donnie'ye on iki saniye cezası oldu. Bu benim ikinciliğimi tescil eder bir hata Donnie'den. Şu an stabil sürmem lazım. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Hata yapmamam lazım. Başka bir şeye ihtiyacım yok ve ikinci olacağım. Evet, bir nokta altıya kadar düşürdü ve son tur.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Son tura girdik. Şimdi burada düzlüklerde artık overtake'i sonuna kadar kullanacağım. Burada dahi bastım overtake'i. Hata yaptık.
Ve Red Bull pilotu tam arkamızda şu an. Maalesef D R S aldı bizden. Orada tek hatamız da yetişti. on beş saniye cezası oldu ama yani o hatayı yine de yapmamam lazımdı son tur. Pist üstü pozisyonumu da vermek istemiyorum açıkçası. Şu an overtake'i bastım. Tekrardan bir nokta üçe çıktı. Bu güzel bir haber. D R S alamadı bizden.
Thank you. That was
Evet, ikincilik geliyor galiba. Son virajda dönüyoruz. Abu Dhabi'de, Yas Marina'da ikinci oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir yarıştı. Size bu yarışı izlettiğim için çok mutluyum. Güzel bir yarıştı. AlphaTauri pilotuyduk. Pierre Gasly'nin koltuğundaydık. Mercedes tişörtümüzle. Abu Dhabi Yas Marina'da ikinci olduk. Gerçekten güzel yarıştı. Elime sağlık diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize çok ihtiyacım var çünkü küçük bir kanalım. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada size seremoniyi izletmek istiyordum. O yüzden tekrardan ekran başına geri döndüm. İkinci olduk. Drive of the Day'de Ferrari sürücüsü Bingo seçilmiş. Bakalım seremoniyi izleyelim. İkinciliğimizi görelim. Şampanyayı nasıl patlattık onu görelim. Ardından videoyu kapatalım. Bu arada McLaren pilotunu gerçekten tebrik ediyorum. Bayağı önümde bitirdi yarışı. Hatalarım vardı tabii ama yine de güzel pilotmuş. AlphaTauri ile sol taraftayız. Gerçekten güzel bir yarış geçirdik. Şimdi ödüllerimizi alacağız ve şampanyayı patlatacağız. Artık podyumlarda görüyoruz kendimizi. Evet, gerçekten güzel görüntüler. Bu arada hava karardı videoyu çekerken. O yüzden ışıkları açamadım. Bu yüzden eğer yüzüm gözükmüyorsa da tam olarak bunun için kusura bakmayın. Evet, şampanyamızı patlattık AlphaTauri'yiz. Elimizi kaldırdık. Ve seremoni de bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.